Mi? Cenab-ı Hak diyor ki كَأَنْ لَمْ يَغْنَوْا ف۪يهَا, sanki orada düne kadar o hayat olmamış gibi. كَأَنْ لَمْ يَغْنَوْا ف۪يهَا, sanki o zenginlik, o refah, o mutluluk orada hiç kurulmamış gibi. Baktığınızda bu kadar çabuk renkli olandan renksiz olana geçilebilir mi? Bu kadar çabuk hayat dolu olandan bu kadar çabuk hayatın solduğu renksiz bir görüntüye geçilebilir mi? كَأَنْ لَمْ يَغْنَوْا ف۪يهَا. Baktığında dersin ki sanki burada değil, başka yerdeydi o kurulan şehir, başka yerdeydi o kurulan hayat. Bu Cenab-ı Hakk'ın bize bu ifadesiyle ne kadar güven dolu kurarsak kuralım, ne kadar kazıkları sağlam çakarsak çakalım, hatta artı desteklerle ne kadar iyi kuvvetlendirirsek kuvvetlendirelim, şehri bir uçtan bir uca ne kadar renklendirirsek, cıvıl cıvıl rengarenk istersek kılalım, Allah Azze ve Celle bu olanca güzelliğine rağmen hatta izâ ahazatil ardu zuhrufaha, yer böyle olanca süslense, güzelleşse, ve zeyyenet, ve bu kadar zinetine kavuşsa, ve zanne ahluha, sakinleri de ennehum kadirûne aleyha, artık ona kendilerini muktedir görseler, böyle zannetseler hiçbir şey değişmez. Atâhâ emrunâ leylen ev nehâra fecealnâhâ hasîden ke'en lem teğne bil ems. Emrimiz ona ister gece ister gündüz gelir. Atâhâ emrunâ leylen ev nehâra fecealnâhâ hasîden, onu biçilmiş ekine çeviririz. Dikeyde hiçbir şey kalmaz. Her şey yere serilir. Hasiden ke'en lem teğne bil ems. Bakınca sanki dün o dünya bu dünya değildi.